Başladı mı? Evet, size bugün Robo Power 3 Çin malı bir ürünü tanıtacağız. Biz de ilk defa aldık. Çok fazla bilgi yoktu. Şimdi Mehmet Efe ile birlikte size bunu ürünü tanıtacağız. Açıyoruz. Ürünümüzü şöyle bir göstereyim. 4 metre bir hortumu var. Aparatı var. Ucu şey. İki tane bataryası var. Bir tane pis sular için ucuna takılabilecek bir aparatımız var. Süzgeç gibi. Bir de küçük süzgeç koymuşlar. Şöyle koyalım. Evet, tabancası, şarj aleti ve değişik başlıklarla takılabilen fonksiyonel bir başlığı var. Şimdi biz bunu sizler için deneyeceğiz. Hep beraber. Bataryamızı şu şekilde alıp yerine takabiliyoruz. Başlığımız şu şekilde ileri itiyoruz, çeviriyoruz. Çünkü bunu çevirmediğimiz zaman olmuyor. Evet, şu anda kullanıma hazır. Diğer bataryamız yedek zaten. Kaldıralım. Şöyle ıslanmayacak bir yere koyalım. Evet, Mehmet Efe çekme alalım. Şimdi aparatımız şu şekilde geri çekiliyor ve bırakıyoruz. Bu da olmuş oluyor. Ve şimdi suyu hazırladık. Şeyi takmayacağım. Gerek duymadık. Ve bir de tabii sabunluğu var. Onu da gösterelim. İsterseniz önce başlığını çıkaralım. Sabunluk da şu şekilde takılıyor. Yani sabun tek şeyimiz çekiyor mu Mehmet Efe beni?
Hı hı.
Yani sabunluğumuz biraz küçük. Tek bence şu ana kadar sıkıntısı bu. Sabunluk da bu şekilde takılıyor. Yalnız kendisi atmıyor. Mecburen suyu hazırladık. Gel Mehmet Efe. İçine hortumumuzu daldıracağız. Ha, mümkün mertebe kıvırcık olmamasına dikkat edelim. Evet. Şimdi denememizi yapacağız. Biz de ilk kez kullanacağız. Performansını beraber test edeceğiz. Bir not verelim. Evet, şimdi şu şekilde mümkün mertebe dibine daldıralım. Evet. Hazır mıyız Mehmet Efe?
Hı hı. Atmıyor.
Evet, önce suyu çekecek. Hortumdan gelinceye kadar belli bir zaman geçiyor. Bakın araba bayağı pis. Deneyeceğiz şimdi. Evet. Bakın köpüğü attı. Çok köpük atmayacağız. Suyumuz az biraz. Evet, gördüğünüz gibi şey güzel.
Çekiyor musun arabayı? Ben de çek. Gayet güzel, biraz uzaktan çek. Fena değil şiddetini. Şimdi bu tabi şöyle gördük ama köpüğü biraz az attık. Denemek için şu anda bitmek üzere köpüğü. Evet. Suyu da çok kullanmak istemiyoruz. Köpüğü böylece denemiş olduk. Çekiyor musun?
Hı hı.
Şimdi köpüğü söktük. Asıl denemek istediğimiz şeyi deneyeceğiz. Köpüğü koyalım. Asıl bunu denemek istiyorum. Asıl çekiyorsun değil mi?
Hı hı.
Başlık. Yani bu asıl kuvvet bunda olacağı için bunu denemek istiyorum. Şimdi cebimize koyalım. Evet. Şimdi köpüğü denemiş olduk. Beni çek, biraz uzaktan çek. Şimdi önemli olan şunu biraz batırayım. Çünkü dibe daldığı zaman. Evet, şimdi Robocop'un şiddetini hep beraber test edeceğiz. Çok fonksiyonu var. Bu sulama. Bakın. Evet. Şu şimdi görüyorsunuz. Şiddet fena değil. Çek arabayı. Pislikleri attığını göster. Bu da değişik bir baş türü yapmışlar. Burada geri çekme var. Ama evet, şu biraz daha şey. Bu biraz daha geniş açıyla etkiliyor. Evet, yandan akıyor. Bütün başlıklar, evet, şu biraz daha kalın.
Baba şuraya da
Evet, şimdi çek Mehmet Efe. Şiddetini gösterelim. Ya biraz suyla alakalı biraz sıkıntı var gibi. Çek arabayı gel. Suyu biraz zor alıyor. Sanki.
Gelmiyor.
Niye zor alıyor? Suyu almada biraz sorun yaşıyor. Evet, şimdi köpükleri atalım. Sanki biraz sorun var gibi. Evet, bakın geniş açıyla aldım şu an. Alçak aldım.
Kutuya basmayalım da.
Evet, değişik fonksiyondan dönüyoruz tekrar. Yandan. Evet, şu. Evet, çek Mehmet Efe bak. Yani şiddetini burada daha iyi gösteriyor. Kirli yüzeyi, patlayan şeyi biraz daha güzel.
Videoyu kesmiyoruz şu ana kadar. Hiç kesmedik. Gel Mehmet Efe. Gel Mehmet Efe. Bakın kirli yüzeydeki sonuçları. Evet, sonuç.
Yeter.
Sonuç bu. Şimdi Mehmet Efe'yi de çekelim bir.
De ben sıkayım.
Evet. Şu anda biz 10 litre kadar bir su tutmuştuk. Sık Mehmet Efe. Bir de Mehmet Efe'yi de gösterelim. Sık. Evet bakın. Sık sık. Son güç sık. Şöyle dur. Sorun biraz suyla alakalı. Kovada tam herhalde suyu almıyor. Bir de kırışıklıkları var. Olabildiğine şey tutma. Arabaya tut. Yani biraz suyun çok olması lazım. Yani şiddeti beklentiden iyi. Gördüğümüz kadarıyla ama hortum biraz şey yani kırışıkları var. Bak şu anda Mehmet Efe iyi sıkıyor. Sık Mehmet Efe.
Yaşıma
Dur. Son bir şeylerle.
tarafına.
Şu çamura bir sık Mehmet Efe. Gel Mehmet Efe. Son bir gösterelim. Bakın şurada yüzeyde pislik var. Bas. Sert sık. Evet bakın. Yani suyunu tam aldığı zaman şiddet olarak gayet başarılı. Yani evet. Mehmet Efe şu an sıkıyor, test ediyor. Evet. Yaklaşık 7-8 dakikadır su sıkıyoruz. Yaklaşık şu anda 10 litre su bitmek üzere. Tabii su az olduğu için biraz kesinti oluyor. Evet, burada Robotex denemek istedik. Birçok yerde baktık, merak ettik. Almak isteyenlere sanırım bilgi verdi. 7-8 dakika kadar video çektik. Yani bir 10 litre su harcadık. Ama derin bir su olursa daha verimli olacağını kanaatindeyiz. Yani şiddeti fena değil. Beklentimden iyi çıktı. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.